İzmir'in Şirin ilçesi Kınık, bir tarım kenti olmasının yanında son yıllarda madencilik alanında yapılan çalışmalarla da bir madenci kenti olma yolunda hızla ilerliyor. Yapılan yatırımlarla çehresi değişen Kınık, herkesin hem yatırım hem de tatil yapacağı gözde bir kent haline geldi. Belediye Başkanı Doktor Sadık Doğruer, Sakız Adası Mesire alanında ekibimizden Havva Nuriye Çulha'ya Kınık için yaptıkları hizmetler hakkında bilgiler veriyor.
Sevgili izleyiciler, İzmir'in Şirin ilçesi Kınık'tayız. Kınık Belediye Başkanım iki dönemdir belediye başkanlığı yapıyor. Ee, Sayın Doktor Sadık Doğruer'le Kınık'ı konuşacağım. Fakat Kınık'ta o kadar güzel bir mesire alan yer yapmış ki Sakız Adası diyorlar. Bakalım başkanım bu konu hakkında bize neler de söyleyecek. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum başkanım. Başkanım, Sakız Adası diyorsunuz buraya. Çok şık bir mesire alanı olmuş.
Evet.
Efendim iki dönemdir de belediye başkanımızsınız.
Doğru.
Evet, Kınık sizden daha neler bekliyor diyorum.
Burası Maden Şehitleri Parkı ve belediye sosyal tesisleri ile e, bir firmayla e, belediye tesislerinin sözleşmesiyle kafeterya, restoran olarak işlettiğimiz üç bin metrekare bir alanda açık sosyal tesis. E, vatandaşlarımız hizmetine yaklaşık dört yıl oldu e, sunalı. Bundan sonra peyderpey birkaç tesisimiz daha pandemi nedeniyle beklemedeyiz. İnşallah iki bin yirmi bir ve yirmi ikide e, Delez Yaşam Vadisi, Aquapark tesisleri ve e, Dündarlı Köşesi'nde bulunan Çocuk Şehri ve e, dinlenme tesisleriyle birlikte hizmete gireceğiz.
Başkan Sadık Doğruer, Kınık'ın tarım ihtisas bölgesi ilan edilmesiyle birlikte yeni bir ivme kazanacağını belirtiyor.
Sayın Tarım Bakanımız Bekir Pakdemirli'nin destekleriyle birlikte e, Sayın Cumhurbaşkanımız da yirmi iki Şubat'ta ilçemizi ziyaret etmişti. Orada bir müjde vermişti. İhtisasa dayalı tarım organize bölgesi. Burada e, bir buçuk milyon metrekare e, ihtisas alanı olarak tarım alanı seçildi. Bu tarıma artık ihtisasta bitkisel üretim, yani tıbbi aromatik bitkiler, tohum e, ve yem bitkilerinden oluşan artık bir e, tarım ihtisas O S B girişimimiz mevcut. Yaklaşık bir yıl sonra da bu iş e, randımana girer. Sadece tarım konulu ve bitkisel tarıma dayalı e, konulardaki firmaları davet edeceğimiz İhtisas Tarım O S B ile Kınık'ın tarım sektörü de gelişmiş olacak.
Efendim, gördüğüm kadarıyla Sakız, Sakız Adası mesire alanınız bir de öğretmen evine kavuşuyor.
Evet, bu yan tarafta Milli Eğitim'in eski bir öğretmen evi vardı. Artık ama yaklaşık kırk yaşındaydı öğretmen evi. Biz dönemin Başbakanı Sayın Binali Yıldırım'la birlikte ve o tarihte bir evvelki dönemde de Sayın Cumhurbaşkanımızın Kınık ziyaretinde burada bir toplantı yapmıştık. Orada karar verildi. Burada yetmiş beş yataklı gördüğünüz üzere bir öğretmen evi, konuk evi var. Bir e, düğün salonu, toplantı salonu, altında spor kondisyon merkezi, saunası, berberi ile yan tarafta da birleşik bir kompleks olarak da halk eğitim merkezi. Artık yaklaşık sekiz bin metrekare bir alanda ve komşuluk olarak da e, dediğiniz kafeteryamıza, belediye sosyal tesisimize ikiz konumda olan e, bir aslında kültür merkezi mimarisine kavuşmuş bir halk eğitim merkezi kombinasyonu var. Yaklaşık bir üç ay sonra da bitecek.
Kınık'ın bir öğrenci kenti olma yolunda hızlı adımlarla ilerleyeceğini belirten Başkan Sadık Doğruer, Bakırçay Üniversitesi'nin meslek yüksekokullarının ilçeye kazandırılmasında emeği geçen devlet yetkililerine minnettarlığını dile getiriyor.
Artık Bakırçay Üniversitesi'ne bağlı Sağlık Meslek Yüksekokulu Kınık'ta hizmete açacak. Burada artık bir öğrenci kenti olmasına da bir aday. İkinci etapta muhtemelen maden sektörü ve Maden Meslek Yüksekokulu ve ziraat kolları ile birlikte Kınık'a ihtiyacı olan sektörlere yetişmiş eleman içinde Bakırçay Üniversitesi burada bize hizmet verecek. Ben buradan Sayın Rektörümüze, emeği geçen Genel Başkan Yardımcımız Hamza Bey'e, e, Sayın Binali Yıldırım'a ve Sayın Cumhurbaşkanımıza İzmir Kınık ziyaretinde bu, biz bu işin adını koyduk. Kendilerine teşekkür ediyoruz.